Diğer önemli bir nokta, çocukların yanında kullandığımız bazı cümleler. Yani bazen arkadaş ortamında, misafirlikte falan çocukların yanında bazı okul ve öğretmenle ilgili bazı olumsuz cümleler kuruyoruz. Bunlardan biri de çocuğa şunu söylemek. Çocuk bir yaramazlık yaptığında ya da herhangi bir durumda. Okul açılsa da senden kurtulsam artık, bir rahat etsem. Okula git de sabahtan akşama kadar ben de şu işi yapayım. Senin yüzünden şu işi yapamadım, senin yüzünden şunu yapamadım. Okul açılsa da senden kurtulsam. Bu söylem çok yanlıştır. Çünkü biz bu cümleyi kurduğumuzda çocuğun kafasında şu oluşur. Okul demek ki annemin babamın beni başından attığı bir yerdir. Böyle düşünen bir çocuk da okula ve öğretmene saygı duymaz. Doğal olarak okulda benimsemez. O yüzden bu tarz söylemlerden mutlaka kaçınıyoruz. Okul korkusu dediğimiz şey aslında çocuğun anne babadan, yani evden, aileden ayrılma korkusudur. Çocuğun aslında okula karşı olumsuz bir duygusunun olması, az önce de söylediğim gibi okulla ilgili abartılı yorum ve düşüncelerdir mutlaka. Ama asıl korku, çocuklarda asıl korku anne ve babadan, evden ayrılmadır. Eğer çocuğumuz aşırı korumacı bir ailede yetişmişse, yani çocuğumuzu aşırı korumacı yetiştirdiyseniz ya da çocuk büyürken pek fazla sosyal ortama girmediyse, arkadaşlık ilişkisi kurmadıysa, kendi ayakları üzerinde duramıyorsa, ailesinden uzak kalmak çocuğumuzu çok korkutur. Çünkü maalesef bazı anne babalar çocuklarımızın yaşının uygun olmasına rağmen sürekli çocuklara yemek yedirmeye çalışmakta. Yani çocuğun yapabildiği şeyleri anne baba yapmaya devam etmekte. Çocuk böyle olduğunda kendi ayakları üzerinde bağımsız bir birey olarak duramaz. Bu şekilde olduğunda da çocuk okula geldiğinde çok fazla zorlanır. Ya uyum sağlayamaz ya da uyum sağlaması çok uzun sürer. Eğer uyum sağlayamazsa dediğim gibi bir uzmandan mutlaka yardım almamız gerekiyor. Peki çocuğumuzu okula getirdik. Bir vedalaşma kısmı var bizim okulda. Sürekli gözlemlediğimiz. Çocuklarla anne babalar öyle bir vedalaşıyorlar ki sanki aylarca gelmeyecek gibi. Çocuklarımızla vedalaşmamızı kısa tutuyoruz. Öpüyorsunuz çocuğunuzu, iyi dersler, iyi oyunlar, güzel zaman geçir deyip çocuğumuzdan ayrılıyoruz. Ama 10 dakika sarılma, 15 dakika tamam ben seni alacağım vesaire, bu şekilde bu tarz söylemler çocuklarda ciddi anlamda korku yaratmaktadır. Dediğim, az önce de söylediğim gibi bir şeyi biz büyütürsek onunla baş etmemiz daha da zorlaşır. O yüzden çocuklarımıza vedalaşmalarımızı kısa tutuyoruz ve normal tutuyoruz, abartmıyoruz. Az önce de söylediğim gibi çocuk okuldan çıktığında ya da okula girerken gün içinde neler yapacağınızı söyleyebilirsiniz. Okuldan sonra da gün içinde o okuldayken neler yaptığınızı paylaşabilirsiniz. Yani çocuklarımızla sık sık iletişim kuracağız. Okulla ilgili bilgi paylaşımlarında bulunacağız. Bu da çok önemli.
Şöyle bir şey var, yine örneklerden gideceğim. Çocuklarımızı okula bıraktığımızda camlardan bakmak, çocuklarda şu duyguyu, hani şimdi siz tamamen iyi niyetinizle, merakınızdan, kendi annelik babalık kaygınızdan dolayı camlardan bakıyorsunuz, çocuk sınıfına oturdum ne yaptığımı falan filan, ama çocuk bunu gördüğünde sanki okulun güvenli bir yer olmadığını düşünüyor. Yani benim annem babam beni bahçede bekliyorsa ya da sınıfın kapısında bekliyorsa, okulun kapısında bekliyorsa ya da ben sınıfa girdiğimde annem babam hala bana bakıyorsa acaba burası güvenli bir yer değil mi? Sizin güvenmediğiniz bir kuruma bir çocuk nasıl güvenebilir? Kendini nasıl güvende hissedebilir? Lütfen okulun ilk günlerinde özellikle bunlara çok dikkat edelim. Az önce de söylediğim gibi çocuklarımızı okuldan almak için geç kalmayalım. Sözleştiğiniz zamanda, sözleştiğiniz saatte mutlaka çocuğunuzu almaya gelin. Özellikle okula uyum süresince buna çok daha fazla ekstradan özen göstermeniz çocuğun okula uyumunu daha da kolaylaştıracaktır. Kıyaslama konusunda zaten değinmiştim. Çocuklarımızı başkalarıyla kıyaslamıyoruz. Kendi çocukluğumuzdaki durumlarla kıyaslamıyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz. Çocuğumuza mutlaka olumlu örnekler veriyoruz. Yani bazen aileler çocuklarını motive etmek için bunu yapıyorlar. Ders başarısı olsun, okula uyum konusu olsun, birçok konuda yaptığımız bir hatadır bu. Çocuğu motive ettiğimizi zannederiz. Oysa ki çocuğu kıyaslamak onu reddetmektir bir bakıma. O yüzden bunları yapmamaya çalışalım hiçbir konuda. Peki uyku düzenini nasıl yapacağız? Bu yaşlarda bir çocuğun gelişim döneminde olan bir çocuğun en az 9-10 saat uykuya ihtiyacı vardır, gelişimini düzgün tamamlayabilmesi için. Uykusunu alamayan çocuklar, ki bunu da yıl içinde çok fazla yaşıyoruz, okula uyumda, sınıfa uyumda ciddi anlamda zorluklar yaşamaktadır. Çünkü çocuğun derste uykusu gelmekte. Bu da yaşı küçük olduğu için dikkatini toplamasına engel olmaktadır. O yüzden çocuğumuzun uyku saatlerine çok dikkat edelim. Çocuğumuzun güzel beslenmesine özen gösterelim. Sağlıksız gıdalardan, ambalajlı gıdalardan mutlaka kaçınalım. Çocuklar büyüme ve gelişme döneminde olduklarından günlük ortalama almaları gereken kalori miktarına dikkat edelim. Bu yaşlarda beslenme gerçekten çocuğun gelişimi için çok önemlidir. Buna mutlaka dikkat edelim. Yemekleri zamanında yemesini sağlayalım. Diğer bir konuda yemek yedirirken lütfen tablet, telefonda video izleme şeyinden kaçınalım. Bu çok hiç doğru bir davranış değil. Çocuklar yemek yerken şunu duyuyoruz ailelerden. Ya yemek yerken işte video izlerken daha kolay yiyor. Ya çocuk zaten o durumda yediğini anlamıyor. Direkt ekrana odaklandığı için o anda her şeyi yapıyor. Bu da hiç doğru bir şey değil. Tablet, telefon konusunda da şu anda değineceğim zaten. Aynı zamanda televizyon.
Çocuğumuzun televizyon izleme alışkanlığı varsa mutlaka çocuğumuzun neler izlediğine dikkat etmemiz gerekiyor. Seçici olmamız gerekiyor bu konuda. Çocuğun sürekli televizyon izlemesi, tablet, telefonla oynaması çocuğun başarısını olumsuz şekilde etkilemektedir. Ancak bunu zor kullanarak değil, çocuğumuzu ikna ederek. Yani çocuklarda bu yaşlarda maalesef teknoloji bağımlılığı gelişmiş durumda. Çocuğumuzu bunu cezayla değil de çocuğumuzu ikna ederek, yani telefonun, tabletin, televizyonun zararlarından bahsederek bunu çocuğumuza söylememiz gerekiyor. Ama aynı zamanda çocuk da tablet, telefon oynamadığında ne yapacağı konusunda da yönlendirmemiz gerekiyor. Çocuk buna alışmış. Tablet oynamadığında ne yapacak? Çocuklarımızı oyuna yönlendireceğiz. Parka, açık havaya, evde oyun oynamaya, çeşitli nesneler vererek çocuklarımızla oyun oynayabilirsiniz. İşte puzzle, yapboz verebilirsiniz. Yaşına uygun oyuncaklar ya da doğada çocuğumuzu serbest bırakabiliriz. Çocuğumuz biraz toprağa, doğaya temas etmesi çocuğumuzun gelişimi açısından çok önemlidir. Tablet, telefondan çocuklarımızı uzak tutmaya çalışalım. Eğer çocuk cidden şeyse yavaş yavaş azaltarak gidelim. Yani bir anda çocuğun elinden tableti almak yerine kademeli olarak azaltarak gidersek çocuğumuzu bu durumdan da kurtarabiliriz. Az önce söylediğim gibi oyun oynamak çocuğun gelişiminde çok önemlidir. En az beslenme kadar çocuğun oyun oynaması da çok önemlidir. Hiçbir çocuk oyun oynamamakla ilgili cezalandırılmamalıdır. Yani sen bunu yaptın, bugün oyun oynamayacaksın. Çünkü çocuklar oyunlarla gelişiyor. Hiçbir zaman çocuğumuzu oyunlarla kısıtlamıyoruz. Okula uyum süresince siz de çocuğumuzun sınıf arkadaşlarının velileriyle tanışabilirsiniz. Siz de okula uyum sağlamanız açısından bu çok önemlidir. Çocuğumuz için de güzel bir şey olur. Çünkü çocuğun sınıf arkadaşının annesiyle siz de arkadaş olursanız çocuğunuzun da uyum sağlaması daha da kolaylaşır. Çocuğumuzun sınıf arkadaşlarıyla tanışması için fırsatlar yaratın. Yani parkta ya da evde evinize davet edebilirsiniz. Gerçi bu pandemi sürecinde bu çok mümkün değil ama parkta çocukların birbiriyle oynamasını sağlarsanız çocuklar dışarıda kaynaştıkları için okul ortamında da daha güzel uyum gösterebilirler. Diğer bir konumuz kılık kıyafet. Çocuğumuzun kılık kıyafetine özen gösterelim. Yani çocuğumuz okula gelirken az önce de söylediğim gibi okula saygıyla orantılı bir durumdur bu. Tamam, evet, çocuğumuzun rahat edeceği kıyafetler giymesini sağlayacağız ama temiz, tertipli, düzgün kıyafetler giymesine dikkat edelim. Çocuk böyle düzgün giyinip temiz giyindiğinde kendisini okula ait hisseder. Aidiyet duygusu gelişir ve okulu daha hızlı benimsemesine sebep olur. O yüzden giyime dikkat ediyoruz. Çocuklarımızın rahat edeceği kıyafetler, yani kız çocuklarına etek elbise giydirmek yerine daha rahat edebilecekleri pantolon, tişört tarzı şeyler giydirirsek bu da çok önemli. Aynı zamanda mevsim özelliklerine uygun giydirelim ki çocuklarımız oyun oynadığında, koştuğunda, ettiğinde terlemesinler ve hasta olmasınlar. Mutlaka bunlara dikkat edelim.